Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlere şöyle ev tarhanası çorbası yapacağım arkadaşlar. Tarhana çorbası yaz kış yenilebilir ama kışın daha çok ihtiyacımız olan, içimizi ısıtan bir çorba oluyor. Yani ben çok seviyorum tarhana çorbasını. Şimdilik bir yemek kaşığı kadar şöyle salçamı koydum. Bu daha önceki benim kavurmuş olduğum bir salça. Gördüğünüz gibi. Bunun içinde yağı ve tuzu yeterince var. Ben tuz koymayacağım. Zaten tarhanamız da tuzlu. 1 litre su koyacağız. Burada 5 yemek kaşığı kadar tarhana var. Kuru nanemiz var. Burada 2 diş sarımsak var. Burada soğuk suyumuz var. Ve 1 litre kadar da sıcak su ısıttım. Onu da yeterince koyacağım. Şimdi soğuk suyumu ekliyorum. Salçamı iyice açıyorum bununla. Böyle açılmasını sağlayacağım. 5 yemek kaşığı tarhanamı da ekliyorum arkadaşlar. Sarımsağımı ekliyorum. Neyse, bunu ben birazdan sıyırırım kaşıkla. Ve 1 litre sıcak suyumu da ekliyorum. Şöyle topak topak olmaması için şundan açıyorum. Evet arkadaşlar, tarhanam bu şekilde. İçine şöyle nanemi de ekliyorum. Mis gibi bol naneli, şifa olsun yiyenlere. Benim yaptığım tarhana Isparta'nın tarhanasından böyle hafif iri iri oluyor arkadaşlar. Herkesin yöresine göre farklı tarhanalar var. Bizim Isparta'da da böyle oluyor. Tuz falan zaten koymadım. Salçada tuz olduğu için gerek duymadım. Bunlar sarımsak oluyor. Gördüğünüz beyaz beyaz içinde. Eğer ki tarhanamız çok koyu olduysa sıcak su kaynatıp biraz daha ekleyip kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Su ekleyerek arkadaşlar. Eğer isterseniz et suyu, tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Daha bir lezzetli olur tarhananız. Ben eklemedim çünkü tarhananın kendi tadını almak istediğim için.
Şimdi 10 dakika kaynattıktan sonra servise hazırlayacağım. Evet, tarhana hazır arkadaşlar. Havada buz gibi, çok güzel, sıcacık sıcacık içeriz artık. Şöyle. Şöyle pul biberim de var. Ondan da biraz katalım. Şöyle acılı acılı. Oo, mis gibi oldu arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de yapıp yiyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.